Göz kararı da ya.
Göz kararı yağ
Yani bu kıvamı bu kadar olacak. Yağ akmayacak gibi.
Yok akmayacak.
Ee, yemek tabağıyla e, 3 tabak dolu dolu kubbeli un atıldı.
Dolu.
Açıyorum.
Dört tabak da kubbeli şey.
Tamam. 4 bardak
Dört iki üç.
Uç.
şeker.
Üç.
4 paket şeker, pudra şekeri.
Bunu da göster. Orada şekerin kutuları var.
Kaç gramlık?
Ne bileyim gram. Ben grama mama bakmadığım için.
250 gram. Yani bir bardak şeker, pudra şekeri.
Bir kilo.
He?